Peki hapse niye girdin?
Kavga etmişsin, takışmışsın birinden dediler.
Hiç yok öyle bir şey.
<laughs> Yok. Askere Ersin Akbaş olarak gittim. 88 yılında geldim Ersin Akbaş olarak. 90 yılında Ersin Akbaş olarak aldılar bu sefer askere.
Ersin abi bunları ikiye bölüyorum. Kazıyoruz. Ersin abi 20 lira çıktı. Ersin abi ne oluyor ya? Hayırdır, şansın döndü. Trajikomik bir video için Antalya'ya geldik. Türkiye'nin hatta dünyanın en şanssız adamı Ersin Akbaş burada yaşıyor. Bakalım onun yanına gideceğiz birazdan. Ersin abinin başına neler gelmiş hani duysanız inanamazsınız. Gerçekten çok şanssız bir adam. Ne kadar şanssız onu göreceğiz. Bir gidelim tanışalım. Ersin abi 55 yaşında ve hiç şanslı olduğu bir an yaşamamış. Şöyle başlamış aslında Ersin abinin hikayesi. İsminden dolayı sürekli bir sıkıntı yaşamış. Hiçbir zaman Ersin kalamamış. Ersun demişler, Ergün demişler. Mesela ilk doğduğu zaman kimliğini kadın kimliği olarak pembe kimlik çıkarmışlar. Oradan bir sıkıntı yaşamış. Adamın gerçekte tek bir ismi olmasına rağmen adamın eşi şu anda 5 kişiyle evli görünüyor. Hepsi de aslında Ersin abi. Şöyle de bir şey yaşadık. Şimdi biz bu çekimi yapmak için aslında geçen hafta gelecektik ama Antalya'da inanılmaz bir yağmur olduğu için biz çekimi iptal etmek zorunda kaldık. Ersin abi orada da kendi şanssız hissetmiş. Üstüne bir de biz telefonla konuşurken Ersin abi telefonunu düşürüp kırıyor. Yine şanssız. Gerçekten adama bir sürü hediye götürüyoruz. Böyle nazar boncuğu götürüyoruz. Yani gerçekten Ersin abiye bence olabilecek en güzel hediye nazar boncuğu. Belki adamın hayatındaki eksik odur. Belki nazar boncuğu hiç akıllarına gelmemiştir. Bakalım Ersin abiye biz nasıl yardım edeceğiz? Ersin abi ne kadar şanssız onu göreceğiz. Aha Ersin abi. <laughs> Ersin abimiz. Ersin abi Zula'yı çıkarmışsın buraya bize.
Oğlan askerde, biri yeni geldi askerden zaten.
Oğlan bir kere gidiyor değil mi askere?
Nasip olursa bir sefer olduğu gördüm.
Sizde genetik mi peki bu şanssızlık?
Şimdi
Senden çocuklara geçen bir şanssızlık var mı?
5 yaşında biz öldük, ölmeseydi, babam 5 yaşında ölmeseydi bu hayat belki bu zorluklara karşılaşmazdı.
Başın sağ olsun.
Çünkü babamın yazdırdığı doğum kağıdı şu.
Ha.
Burada ne yazıyor? Allah isterse sen bir bak.
Ergün Akbaş yazmış.
Evet.
Gel.
Ergün, 43 yıl sonra Ergün olduğumu gördüm ben.
E sana kim Ersin dedi?
Tersini askere giderken Ersin oldum ben. Bundan önce Ersin değildim ki, hiç olmadım ki zaten.
Abi senin adın ne?
Zonguldak beni Ersin olarak tanır. Ersun Akbaş'ım ben.
Biz seni Ersin sanıyoruz.
Yok. Bu Ersun Akbaş. Asıl Ersun Akbaş'ım ben. Yani ben bunu biliyorum. Ergin Akbaş ilkokulda oldum. Ondan sonra askere giderken Ersin oldum. İkinci bir sefer asker alındığımda şu şahıs ben oldum. Bak Ersun Akbaş.
Fotoğraflı ama bunlar sensin. Ama niye değişti? Senin ismin değişiyor sürekli.
Ersin'i 24 yaşında oldum. Ersin'i de 20 yaşında oldum. Ondan öncesini bir tane belgesini göstersine ben idam olmaya razıyım. İdam olurum. Açık ve net konuşuyorum.
Abi sen bize baştan anlat. Biz önce sana ne diyeceğiz? Ersin mi diyeceğiz? Ergün mü diyeceğiz? Ne diyeceğiz biz sana?
Şimdi Ersin abi, doğduğundan beri sürekli isminle bir problem yaşamışsın. Yani sen doğduktan 43 yıl sonra doğum belgeni buluyorsun. Aslında Ersin değil Ergün olduğunu öğreniyorsun.
Ergün Akbaş olduğunu gördüm.
Ama sen doğduğunda kız olarak yazdırılıyorsun nüfusa.
Nüfus kız olarak yazmış. Annem 5 yaşında düzelttiriyor bunu. Hikayedir bu.
Tamam, 5 yaşında düzeliyorsun. İsim ne peki senin? 5 yaşındayken senin ismin ne?
İsmim Ergün'müş.
5 yaşındayken Ergün müydü?
Ergün o zamanı bilmiyorum ben. Tabii Ergün olarak demişler. Dediklerine göre bu belge buysa Ergünmüşüm demek ki. Ama ilkokulda nasıl oldu Ergin Akbaş oldum ben. 15 yaşında kimlik üstüne resim yapıştırılıyordu. Ersun Akbaş'tı bende o zaman kimlik.
Niye Ersun Akbaş'tı? Niye siz Ergün Akbaş'ı görünce...
Görmedim ben bunu, bilmiyorum zaten. Bunu hiç görmedim ben. 43 yıl sonra gördüm bunu. Mahkemede gördüm.
Ya peki sen ilkokula başladığında senin o zaman normal annen sana ne diyordu? Arkadaşların sana ne diyordu? Adın neydi?
Ersun diye.
Ersun diyorlardı. O yüzden de Ersun diye verdiler ilkokulda. Ne diye verdiler?
Ergin Akbaş'tı evet ilkokul. Aslında Ergün Akbaş doğum kağıdını 43 yıl sonra gördüm. Bu var. Ama ben 15 yaşında kimliğime Ersun olduğunu adım gibi eminim. Ergin Akbaş ilkokul diploması. Askere gidene kadar Ersun'dum. Hatta 84 yılında ben annemin yanında işçi çalışıyordum. Vergi annemin adına, ben onun yanında sigortalı olarak çalışıyordum. Askere Ersin Akbaş olarak gittim. Ne hikmetse kimliği kaybettik mesela. Gittik kimliği değiştirdim bir ay kala askere. Kimliği değiştirdiğimizde Ersin yapmışlar. Askere Ersin Akbaş olarak gittim 86 yılında. 88 yılında geldim Ersin Akbaş olarak. 90 yılında Körfez Savaşı olma durumunda Ersin Akbaş olarak aldılar bu sefer askere.
İki kere askere gitti sen o yüzden.
Evet, askere gittim.
Sen dedin benim bir sürü ismim var dedin. Yeter artık dedin. Gittin mahkemeye davaya açtın.
Dava açtım. Dava açtım. Buradan gittiğimizde belgeleri dedi ki müeşşir aşağı in abi dedi, sen doğum kağıdı al gel dedi. İyi gittim aşağı bağladım. Doğum kağıdını görünce lan bir de baktım Ergün Akbaş anamı dediği doğruymuş. Ya bu Ergün Akbaş karşıma çıkınca şok oldum. Ergün Akbaş olduğumu 43 yıl sonra öğrendim yani.
Senin sigorta kaydın Ersun olarak mı başladı?
Ersun Akbaş olarak başladı.
Yani sen Ersun ismiyle sigortaya girip o süreç zarfında çalıştığın için sonra da ismin değişince o Ersun ismiyle olan çalışmışlığını senin hiç çalışmamış diyorlar.
Öldü olarak o yok diyorlar şu anda. Öyle bir insan olmamış diyorlar. Askere Ersin Akbaş olarak gittim 86 yılında. Tabii ki işe başlayacağız. Ne olursa olsun vergi de açsan ilkokul diplomasını veriyorsun. Verdim. Ersin yaptık bu sefer. 90 yılında Körfez Savaşı olma durumu vardı. Bu sefer de Ersun yaptılar. Ersun Akbaş şu işte. Şu şahıs. Bu. Bana benziyor ama.
Şimdi böyle senin ismin değiştikçe sürekli senin daha önce işte yatırdığın sigorta primleri, işte o şey sigorta süresi falan her şey gidiyor tabii.
Tabii her değişti.
İsmin değiştikçe sen yeniden hiçbir şey yapmamışsın hayatta, yeniden biri var olmuş gibi oluyor.
Her şey. Yeniden işte. Evet.
O yüzden sen şu an emekli olamadın.
Emekli de olamıyoruz. 13 yıl geçti emekli.
13 yıl geçti. Sen emekli olma süren aslında 13 yıl geçti. Sen emekli de olamadın.
Kendimi ispat edemedim ki daha 54 yaşından beri kendimi ispat edemedim. Yani ben buyum diyemiyorum.
54 yaşındasın. Senin şu anda bir tane TC kimlik numaran, o TC kimlik numarasında 5 tane isim mi var?
3 tane var.
Ersun, Ersin, Ersün.
Heh, doğru. Evet.
3 tane isim var ama aynı TC'de bu.
Aynı TC bunlar.
Nasıl oluyor bu? Bir TC'de bir isim olur.
Evet.
Nasıl? Niye? Nasıl 3 tane isim olur? Yani
Şimdi ben 170 aradım dün için.
bir dakika, şu an sen kimsin? Şu anki ismin ne?
Ersin.
Ersin. Ha tamam.
Ersin'i sordum. Dedim ki ne kadar yövmiyem var? 4230 yövmiye var dedi. Ondan sonra hiç kapattırmadım. Daha telefon kapanmadı. Dedim ki bu sefer Ersin Akbaş'a bak bakayım. TC kimlik numarası aynı bu dedim ben. Bu da benim dedim. Bunun dedi 2010 yılına kadar gözüküyor dedi sigortası. 30 günlük sigortası burada var dedi. Ben şok oldum. Ya nasıl olur ya? Bu TC kimlik numarası bu benim. Bu da benim. Ya bu nasıl bu dünyaya böyle?
İkisi ayrı ayrı olduğu için, birleşik olmadığı için sen emekli olamıyorsun.
2007'de dava açtı. 13 yıl geçmiş ya. Bir ömür bitmiş neredeyse.
13 yıldır bu dava ne oldu? Sonuçlandı mı bu dava? Ne oldu?
Sonuçlandı bu dava. Nüfus suçu kabul etti. Dedi ki Ersin'e Ersin yaptı ama Antalya'da uygulamaya koymadı.
Ne demek uygulamaya koymadı ya?
Mahkeme kararı.
Al mahkeme kağıdı.
Bunlar mahkeme kararı.
Hepsi var bunların.
Evet.
Hüküm. Ersun Akbaş'ın adı Ersun olarak düzenlenmiştir diyor. Ne zaman olmuş bu?
Ama
2006'daki mahkeme sonucu kararla olmuş bu.
evet.
Sonra ne oldu?
Sadece kimlikleri değiştirdik. Orada kaldı.
Ha, mahkeme kararı çıktı, sonra uygulamaya koymadılar bunu.
Tabii uygulamaya koydular. Bunlar hepsi değişmiş olacaktı.
Tabii burada mahkeme kararı var. Ersun Akbaş diye birinin artık olmaması lazım burada.
Tabii.
E bak 2007'de alınmış bu. Ersun var. Olmaması lazım.
Şimdi o zaman bir de şuna bak.
Bu da 2007'de alınmış. Burada da Ersun Akbaş'sın.
Ersun işte. Ben sana onu demek istiyorum zaten. 3 tane isme bir TC mi olur ya? Böyle şaka gibi. SSK tamam da sen kimsin diye soruyor bak. Ya ben kendimi kabullendiremedim.
Şimdi Ersin abi kaç tane adın var şu an?
5 tane ismim var.
Sayar mısın bize?
Ergün Akbaş, Ergin Akbaş, Ersun Akbaş, Ersun Akbaş, Ersin Akbaş.
Tamam. En çok hangi adını seviyorsunuz? Hangisini kullanıyorsunuz? Hangisi olmak istiyorsunuz?
Aslında şimdi doğduğu zaman insanın kulağına söylerler. Benim o adım kulağıma kesinlikle bu söylenmiştir. Ergün Akbaş. Ergün olmasını isterim. Yürekten söylüyorum. Ergün olsun ama benim net olsun, tapulu olsun. Bir insan ismini tapulu istemez. Ben istiyorum.
Peki şanssız olduğunu düşünüyor musun?
Hayatım boyunca hiçbir gün gülmedim. Bir insan her şeyden çekebilir ama ben de isimden çekiyorum. Dünyada hakkıma helal etmiyorum zaten de. Ölünce bile helal etmem bu nüfus müdürlerine. Benim anam bile benim rezil ettiler. Beni 100 lira anamdan telefon açıp da 100 lira para istiyorsa bir 50 yaşındaki bir adam, 54 yaşındaki adam ve ölmesi lazım. Kahroldum, verem oldum ya. Ya benim psikolojim bozuldu bu yüzden. İşte böyle biraz yoruldum ya.
Şu an evlisiniz. Evlenirken hangi isimle evlendin?
Ersun Akbaş.
Ersun olarak evlendin. Şu an nikah cüzdanında Ersun Akbaş olarak mı yazıyor?
Onda nikah cüzdanını hanım kızdı yırttı.
Aranız iyi mi peki eşinizle?
İyi. Yani çocuklarımız var. Bizim artık kocaman uşaklarımız var.
Onlar da bu isim durumundan.
Onlar da çile çekiyor tabii canım. İkisi de okulu bıraktı bu yüzden. İlkokuldan sonra ortaokulu bitirdiler. Ondan sonra bıraktılar. Okulu bıraktılar. Çalışmaya başladılar.
Peki hapse niye girdin?
Kavga etmişsin, takışmışsın birine dediler.
Hiç yok öyle bir şey.
<laughs> Yok. Mesela burada kahvede oturuyoruz bir gün. Sivil polisler geldi. Kimliğini ver. Kimliğimi verdim. Ersin Akbaş. Savcının karşısına gittik. 2 milyar borcum var senin. Ya benim borcum yok ki dedim ben. Dedi ki sen parayı ödeyebilecek misin? Yok dedim ben. Atla beni içeri. Anama telefon açtım. Ana dedim 2 milyar borcum varmış benim dedim ben. Bu parayı yatırmam gerekiyor. Beni Allah içeri dedim ben. Anam Zonguldak'tan o gece bindi arabaya. 7 gün sonra Antalya Cumhuriyet Başsavcısına parayı yatırdı. Ondan sonra çıkış verdiler.
Sen o sırada Ersun değilsin.
Ersin'im ben. Ersin olmuşum ama Ersin olamamışım hala. Ersin diye sadece kimlik vermişler bana. Kimliği kullan. Polise Ersin'i veriyorum geç diyor. Ersin'i veriyorum geç diyor. Ersin'i versem gene geç diyecek. Çünkü TC aynı. Böyle bir dünya var mı ya? Şimdi Çaycuma'da 91 yılında ben vergi mükellefiydim. Tuhafiye yapıyorum. Seyyar tuhafiye. Ersin Akbaş olarak oldu. 93 yılında evlendim. Ersin Akbaş olarak evlendim. 96 yılında borcumu ödemek için. En azından emekli olurum yarın bir gün. Dediler ki tamam kağıdı verdim. Dediler ki senin ismin Ersin. Ersin değil ki. Senin ismin dedi Ersin dedi. Ersin Akbaş'ı borcu var bize dedi. Ya kardeşim vergi alıyorsunuz. Ben dedim borcumu ödemek istiyorum ya. Bu da benim diyorum ben. Yok dava açman gerekiyor. 2003 yılına kadar benden vergi alıyorlar. Bağkur'u kabul etmiyor. Askere giderken gönderiyor beni Ersin diye. Borcuma gelince Ersin Akbaş'ın borcu var bana diyor mesela. Çaycuma'da simit bohça börek dükkanı hiç açmadım. 91 yılında simit bohça börek dükkanı açtı diyorlar bana. Ben tuhafiye yaptım ya. Çek senet kullandım yıllarca. İş de bulamıyorum ben. Kimliğim farklı oluyor. Ehliyetim farklı. Diplomam farklı.
Kaç yıl iş bulamadın öyle?
Ömrüm öyle geçti işte.
Ersin abi de senin bir dava sürecin var.
2003 yılında bir şirkette çalıştım ben. Ersin Akbaş olarak girdik tabii ki. Bu adam orada 2 yıl boyunca hiç sigorta yapmamış. Ben de işi ters tarafa hasta olmamışım. 2 yıl sonra vinçten demir koptu. Birinin koptuğunu gördüm ben yukarıda zinciri. Ben 6 metre gerideydim ama. Ya kardeşim öyle demeye kalmadı. Şimdi bu ön taraf yere düşüyor ya. Düşünce arka taraf böyle bir dönüyorsa geliyor bana buradan bir koyuyor bize knockout. Hemen doğru hastaneye götürüyorlar beni. Ben sigortayı yaptıklarını biliyorum ama. 2 yıl sigortayı yapılmış olarak biliyoruz. Sigorta hastanesine acilden giriş yapıyorlar. Ölecek diye epilepsi hastası diye rapor düzenliyorlar. Epilepsinin ne olduğunu ben bilmiyorum ama. Ben de işi ters tarafa ölmemişim. 2 gün sonra mı ne 720 lira mı ne borç çıkarmışlar bize. Hanım 650'sini vermiş. O şirkette 50 lirasını mı 70 lirasını mı ne göndermiş şirket. Hastanede yatamadık tabii biz. Hastaneden çıkarttılar beni. Paramız yok ki. Çıktık eve geldik. 82 milyon 500 bin lira bana icra geldi hastaneden. Orada kıza sordum. Ne hastasıyım da dedim ben. Epilepsi hastasın dedi. Ulan epilepsinin ne olduğunu ben bilmiyorum tabii ki. Orada dedim ki en iyisi şu eczaneye bir sorayım dedim şunu. Epilepsi hastası ne demek dedim ben. Sara hastası dedi. Sen bunu bilir misin dedi. Bana Sara deyince ben biliyorum onu. Köyde bazı insanları görürdüm. Ağzından bazı şeyler gelirdi. Ha dedim ben. Gittim o şirkete. La sen ben dedim yaşarken öldürdün. Ben seni dedim devlete öldürteceğim dedim ben. Yani neden böyle bir iftira attı dedim ben. Ondan sonra sigorta yapmadığı içinmiş. Gittim o gün Cumhuriyet Savcısına başvurdum. Şikayet ettim onu. 2005 yılında 10. ayı 19'unda olduydu bu olay. Hala davası sürer.
Yok bu da mı mutlu sonla bitemedi?
O da bitmedi. Bir de Ya bu şahitler öldü. Bana vinci kullanan operatör şahitlik yaptı, öldü. Ev sahibi şahitlik yaptı, öldü. <laughs> Herkes şahitlik yaptı, öldü. İşte 16 yıldır davası sürer. Ya iş kazası bu ya.
Sen davanı açtın, yine her zamanki gibi hiçbir sonuç olmadı.
Yok. Bekliyoruz işte.
Vallahi Ersin abi çok fazla insan gördüm. Gerçekten senin kadar şanssızın, yani bu kadar üst üste kötü olay yaşayan ve hani hakkını arayıp da bulamayan bir insan seni gördüm. Niye böyle ya?
Ya bizim sadece benim şanssızlığım da değil. Benim kardeşim de aynı. Adam evlendi. 3 gün hanımıyla beraber olmadı. Oturmadı yani. 20 yıl davası sürdü ya. Boşama davası sürdü. 30 yıldır tazminat ödüyor adam. Nafaka ödüyor. Hiçbir çocuğu mocuğu da yok. Kardeşimin hayatı bitti. Evlenmedi ondan sonra. Hayata küstü.
Kimliklerinde kan grubun farklı görünüyor.
Kızılay'a sürekli kan bağışında bulunurum. Vardım oraya, şu ehliyetteki kimlikteki kan grubuna bir bakar mısın dedim ben. Bakayım abi dedi, senin kan grubu pozitif dedi bana. Dedim ki kızım ben dedim bu kan grubunu nasıl, bundan aynı mı buna bak bakayım dedi. Yok dedi, bu kan grubu dedi negatif dedi bana. Git dedi Kızılay'a git dedi, şuradan al dedi. Gittim oraya vardım, bir de baktım kan grubu hakikaten negatifmiş. Ya isimler değişmiş olabilir. İsimleri değiştirmişsin de kan grubu nasıl değişir ya? Araba motor yağı değil ki bu. Zamanı gelince değişecek.
Aslında negatifmiş senin kan grubun.
Evet, kan grubumuzun negatif olduğunu gördük.
Peki şimdi Ersin abi bizim gördüğümüz sen gerçekten şanssızsın. Birinin başına geldiğini duymadığımız şeyler yaşamışsın maalesef. Peki sen normalde de şanssız mısın? Yani hiç denedin mi şanssızlığını, denedin mi? Ne bileyim bir milli piyango bileti aldın mı?
Aldım. Bir seri bilet aldım. Sadece 10 tanesinden bir tane amorti çıktı. Onu da kızdım, almaya gitmedim.
Eminim nüfustan biri izler de belki bir şeyleri düzeltmeye çalışır ama onun yanı sıra biz yine senin şansın hayatında genel olarak yaver gitsin diye bak senin evinde yok. Belki de ondan nazar boncuğu.
Bak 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 bak.
Nerede var nazar boncuğu sende?
Hiç yok. Yok vallahi yok.
Kapının girişine mi, üstüne mi, cebinde mi taşıyorsun, ne yapıyorsan Ersin abi sen bunu yanından ayırma. Şunu da yine evde mevde bir yere as Allah aşkına yani. Trajik maalesef de kötü bir hikayem var. İnşallah şu andan sonra bari hayatının 40 yılında eziyet çekmişsin nüfus illetinden dolayı. İnşallah bundan sonra biraz da şanslı gider hayatın inşallah.
İnşallah.
Şimdi de yanımızda Ersin abinin avukatı Bekir Bey var. Ersin abi olayı birazcık karışık anlattığı için, yani çok fazla kafasında yıllardır biriken bir şey olduğu için şimdi Bekir Bey biraz daha bizim anlamamıza yardımcı olacak.
1984 yılında Ersin abi sigortalı olarak annesinin yanında işe başlıyor. Askere alınıyor aynı isimle. Daha sonra ismi tekrar nüfus müdürlüğüne değiştiğinde bu sefer farklı bir isimle yine askere alınıyor. Bu yanlışlık fark ediliyor ve Ersin abi terhis ediliyor erkenden. Daha sonraki süreçte Ersin abinin çeşitli işleri vardı. Yani Bağkurlu olarak çalıştığı süreçler Ersin abinin de tabii ufak tefek hatalarından kaynaklı hem de aynı zamanda da nüfustan kaynaklı hatalardan dolayı Ersin abinin kayıtları bir türlü işlenmedi. Dolayısıyla 84 yılından 2006 yılına kadar Ersin abinin çalıştığı süreler hiçbir şekilde emekliliğine etki etmiyor.
Yani hiç çalışmamış gibi görünüyor. O çalıştığı 22 yıl
Yani o süreye kadar Hiç çalışmamış gibi görünüyor. Defalarca kurumlara başvurduk. Yazılı olarak, sözlü olarak. Bu kurumlar neler? Nüfus Müdürlüğü, Sosyal Sigortalar Müdürlüğü ve ya inanın yaptığımız başvurulardan sonra elde tutulur hiçbir sonuç elde edemedik. Yani Ersin abinin 2006 yılına kadar hiçbir şekilde kaydı yok. Kaydı olmadığı için de düzeltebilecekleri hiçbir şey yok.
2006 yılında mı doğmuş bu adam?
Şöyle, Ersin abinin 2005'te açtığı bir dava var. Nüfus kaydının düzeltilmesi davası. Şimdi bütün isimleri tek bir isim altında toplaması gerekirken mahkeme yalnızca Ersin isminin Ersin olarak düzeltilmesine karar verdi.
Evet.
Bunu nüfus müdürlüğüne gönderdi. Nüfus müdürlüğüne Ersin ismini Ersin olarak düzeltti yalnızca. Onun dışında hiçbir kayıt kuyut yok.
Yani 2006'dan gerisinde hiçbir kayıt yok.
Yani nüfus olarak var farklı isimlerle ama SGK'da yok. Burada tabii şöyle sakıncalar da aklımıza geldi. Acaba bu isimler altında birileri mi saklanıyor diye düşünmeye başladım. Komplo teorisi olarak düşündüğünüzde insan aklına yatıyor açıkçası. Ersin abinin geçmişte kullandığı kimlikleri acaba şu an başkaları mı kullanıyor?
Evet, Ersin abimizle Antalya'nın merkezi Güllü'ye geldik. Çarşıya geldik. Arkada bir milli piyangocu var. Ersin abimizle kazı kazan alacağız. Bir sürü alacağız. Bakalım Ersin abi, senin şansın düzeldi mi artık? Nazar boncuğu da verdik. Şansın dönecek. Şu andan sonra şansın dönecek.
İnşallah. İnşallah.
Hadi inşallah gel deneyelim. Abicim merhaba, kolay gelsin. 50 tane var mı kazı kazan? Verir misin 50 tane bize? <laughs> 50 tane var mı? Var. <laughs> Kalkıp gider. 200 bin TL mi çıkıyormuş? Hadi inşallah. Abi size 200 bin TL çıkıyormuş, sana uçuyormuş sonra.
O bize çıksa bile uçar.
İki tane de buradan seçsin Ersin abimiz.
Bir tane sen çek, ben seç.
Bir tane ben mi çekeyim?
Sen çek, sen çek, ben çek.
Bir tane de ben al bunu da. Hatta şu ikisini bir kazıyalım ya. Versenize bir bozuk para. Var mı abi bir tane bozuk para? Al dondurma çubuğu. Hadi be. Hadi be Ersin abime. Teşekkürler abicim. Ha, buradan hiçbir şey çıktı. Ha, 10 lira çıktı. İki tane daha seçersin abi. Bu benimkinden. <laughs> Onları da kazı hadi. Onun üstüne şeye gidelim. Bunları kazımak için burada kazıyamayız bunu. Kıraathaneye bir yere çömeceğiz, öyle kazıyacağız. Ersin abi üzülüyorum ben böyle ama ben kazıyorum çıkıyor, sen kazıyorsun çıkmıyor. Kazanabileceğimiz ikramiye miktarları 200.000 TL, 10.000 TL, 1000 TL, 200 TL, 100 TL, 50, 20, 10, 5. Ne diyorsun, çıkacak mı bize bir şey?
İnşallah diyelim ya. Belki olur ya, şans ters döner.
Yani 48 taneden bir taneden bir şey kazanırız ya. Bir yüzünü güldürsün lütfen.
84 milyon insandan Türkiye'de en şanssızı benim.
Şuradan bir 200.000 TL çıksa.
200 bin TL önemli değil. Ya 10 lira çıksın. Başka bir şey istemiyoruz.
Ha, çıkmış olsun diyorsun.
<laughs> Evet, şansımızı kıralım en azından.
Sen hani sen sembolik olarak şanslı olduğunu görmek istiyorsun değil mi?
Evet.
48 tane kazı kazanımız var. 2 taneyi aldığımız sırada kazıdık. Ersin abi hiçbir şey çıkmadı. Bana 10 lira çıktı. Benim şanslı olduğum bir durum oldu yani. Hani Ersin abi o kadar şanssız ki ben şanslı oldum onun yanında. Ersin abi bunları ikiye bölüyorum. Kazıyoruz. Sonra seni buradan 200.000 TL ile yolluyoruz, tamam mı? Hadi inşallah.
Hadi inşallah.
Hadi besmele. Allah'ım durumu biliyorsun sen yani. Adam şanssız.
Aha 10 lira çıktı. Şu çıkanları ayıralım.
Bu para 20 lira. Bu doğru mu? Bu doğru mu?
Para ve 20 lira. Aa, Ersin abiye 20 lira çıktı. Ersin abi ne oluyor ya? Hayırdır, şansın döndü.
Vallahi şansım döndü.
Hadi dur dur dur. Ersin abi vallahi 200 bin lirayla yollayacağız Ersin abi. Sakın bak karıştırma, sen atarsın yanlışlıkla onu şimdi. <laughs> Ersin abi çok 200 bin lira çıkarsa bağırma, tamam mı? Çaktırmadan seni burada götürmemiz lazım.
Neden? 20 bin.
20 bin mi çıktı?
20 yok. 20 lirayla bir de 5 lira var burada.
Ersin abinin şansı hepsi. O seçti. 5 lira daha çıktı buradan.
5 lira var bunda.
5 lira daha mı geldi?
5 lira var.
Evet o 5 lira. Hayır! Ersin abi! Senin şansın gerçekten olacak iş değil ya. Dur. Ben bunu daha güvenli bir yere koymam lazım. Ersin abimiz şanssızlığını unuttuk tabii, uçuyor gerçekten. Şaka gibi ya. 200 bin çıksa ve uçsa ne yapacağız burada?
Abi ben 20 lira buldum sana.
Vallahi mı?
Vallahi 20 lira buldum. Bak net.
Aha. Aha. Vallahi bir kere de 20 lira en çok şu an Ersin abininkinden çıktı. Vallahi yine şansın dönüyor galiba yavaş yavaş Ersin abicim ya.
Yavaş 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 böyle.
Aa 50 TL çıktı. Benim şansıma değil ama hepsini sen seçtiğin için. Hadi bir binli bir şeyler çıksın. Durumlar o kadar da kötü değil be. Nazar boncuğu vallahi işe yaradı. Ver bakalım şeyde. Sayalım mı Ersin abi, ne kazandın bugün? Allah! Sanki biz bunları teslim alamadan uçacakmış gibi geliyor hepsi ama. 180 lira. Ersin abi kısa günün kârı be. Orada tekrar say sen yine bunu. 180 lira alacağım bak bunun karşılığında. 250 liralık aldık, 180 lirasını geri alabildik. Fena değil evet. Ama sen sakın gaza gelip kazı kazan alma. Sakın. Bir yerde kazı kazan bulursan kazı ama alma sen kazı kazan. Ersin abimizin uzun yıllardır arkadaşlarından Mert yanımızda şu an. Abi hoş geldin. Hayatında senin de gördüğün en şanssız insan mı Ersin abi?
Evet, aynen öyle. Aynı internetteki videolarda belirtildiği gibi dünyanın en şanssız adamı olmaya aday.
Peki bulaşıcı mı şanssızlığı? Tanıştığından beri senin hayatında düz gitmeyen işler oldu mu?
Aslında tam aksine Ersin abinin yanında olana şans geliyor. Ersin abi, aynen.
Allah Allah. Çok tatlı bir adam, çok düzgün bir adam.
Evet.
Belli ama yani kendi söküğünü dikememiş.
Aynen.
Gerçekten hani sen herhalde bundan sonra Ahmet olsan bile okey senin için. Tek isim olsun sadece.
Hepsi kalsın. Tek olsun diyorum ben ya.
Vallahi doğru. Gel Şov Haber. Gel birazcık Ersin abimize yardım et. Şov Haber. Ersin abi çok teşekkür ediyoruz. Biz dönüyoruz İstanbul'a. İnşallah bir katkımız olur sana bu video yayınlandıktan sonra.
Ben yürekten söylüyorum size. Allah bin kere razı olsun sizlerden.
Senden de Ersin.
Benim sizden hiçbir başka bir ricam yok. Sizin sadece güzel yüzünüz yeterli bizim için. Başka bir şey istemiyoruz. Şanssızlıkları aldın bu ara. Şunları atalım artık.
<laughs>
Bırak. Benden de kurtulsun, senden de kurtulsun bunlar.
Ya şanssızlık, bırak şu Ersin abi, bırak ya. Ne çektirdin adama, ne istiyorsun adamdan artık ya. İstanbul'a geldiğimize göre de videomuzu burada bitirebiliriz. Video beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıda abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.